Tarihimizin tozlu sayfalarına gizlenmiş o görkemli miras. Unutulan, unutturulan, hatırlanmayan ve bilinmeyen o tarih. Biz unutulanları tekrardan çağımız teknolojisinde şekillendireceğiz. Asırlardır anlatılan efsaneler, susturulmak istenen destanlar, yedi cihanın hayran kaldığı o yüce Türk ruhunu yeniden sizlere kavuşturacağız. Ve şimdi bu çağın bozkurtlarına sesleniyoruz. Yüreğinde yankılanan o sesi unutma. Onu her zaman hatırla ve gururla taşı. Unutma ki sen Kayı'nın oku, Oğuz'un rüyası, Bilge Kağan'ın sönmeyen fermanısın. Biz o ruhu temsil etmek adına geliyoruz. Çünkü biz küllerinden doğanların ve unutturulamayanların adıyız. Biz Türküz.